Ah sen deli kız ne güzel bakıyor.
Beşler dördüncü ünite meb çalışma fasikülü Tekirdağ'ı çözüyorduk. elli üçüncü soruya gelmiştik, bırakmıştık. Haydi devam edelim. Burada başlangıç noktasındayız. Aha buradayız. Ve şu koordinatlara göre kuzey, güney, doğu, batı koordinatlarına göre gideceğiz. Şimdi mavi kutucuğu açtığımızda bizi kırmızıya götürecek koordinatları verecek. Peki kırmızıya bizi ne götürür arkadaşlar? bir, iki, üç, dört, beş, altı birim yukarı. Yani kuzey, altı birim kuzey, bir, iki, üç. üç birim de doğu. altı kuzey, üç doğu. Doğuya doğru üç, kuzeye doğru altı. Bir kere bunun cevabı ya C'dir ya da B'dir. Kırmızıyı açtığımızda ise bize bir, iki birim doğuya, bir, iki, üç, dört birim de güneye demesi lazım. Doğuya doğru iki, güneye doğru dört. Yani cevap Bursa olur. elli dördüncü soruda ise yukarıdaki verilen kağıtta mavi zarfın bulunduğu noktadan yeşil zarfı doğru çizilen doğru parçası. Maviden yeşile doğru çizdiğimiz doğru parçası diyor. bir, iki, üç, dört, beşe bir, iki. beşe ikilik bir doğru parçası arayacağız şıklarda. Bakalım A şıkkına bir, iki, bir, iki, üç, dört, beş. Direkt A şıkkı çıktı ama diğerlerinin kodlarına da bakalım gene. B şıkkı bir, iki, üç, bir, iki, üç. B şıkkı üçe üçlük olmaz. C'ye bakalım bir, ikiye bir, iki, üç, dört. dörde ikilik olmaz. bir, iki, üç, bir, iki, üç. üçe üçlük olur olmaz. Cevap A yani. Burada da Enes Kerem'e e, gemiyi tarif edecek. Kerem de Enes'e gemiyi tarif edecek. Şimdi bu Enes'in kağıdıysa burayı Kerem tarif edecek. Kerem ne diyecek? bir, iki, üç sağ, bir, iki de yukarı. Kerem ne diyecekmiş? üç sağa, iki yukarı. Bakın üç sağa, iki yukarı burada. Hemen diğerine bakalım. Kerem'e de Enes tarif edecek. Tarif ediyor Enes. Enes ne der peki? bir, iki, üç, dört, beş sağa, bir de aşağı der. beş sağ, bir birim aşağı gördüğünüz gibi B şıkkında var. Birinci adım A noktasından iki birim sağının iki birim yukarısına B noktası işaretleyin. Şimdi iki birim sağa bir, iki, iki birim yukarı gittiğinde burası neymiş? B noktasıymış. Ve A B'yi birleştiren doğru parçası çiziniz diyor. A B'yi birleştiren doğru parçasını çizdik. İkinci adım B noktasının dört birim solunda C noktası işaretleyin. Şimdi dört birim soluna gittiğimde arkadaşlar nereye gelirim? Aha da buraya gelirim. Buraya da C noktasını işaretledim. A ile C noktalarını birleştiren doğru parçasını çiziniz. A ile C'yi birleştiren doğru parçasını da hemen çiziyoruz. Çizdik. Üçüncü adım C noktasının iki birim sağının dört birim aşağısına. C noktasının iki birim sağının dört birim aşağısı neresi olur? Aha burası olur. Buraya da ne diyor bize? D'yi işaretleyin. D'yi de işaretledik. Ve A ile D'yi birleştirin. Birleştirdiğimizde gördüğünüz gibi Y harfi çıkıyor.
A noktasına iniş yapması gereken bir helikopter navigasyon sistemi arızalanması sonucu A noktasının üç birim sağına iki birim aşağısına iniş yapıyor. üçe ikilik bir sapma olmuş yani. Bu navigasyon sisteminin inmesi gereken noktayı hep yukarıdaki gibi eşit uzaklıkta. Bakın bu eşit uzaklıkta dediği ne arkadaşlar? üç sağ iki aşağı demiş diye, yani üçe ikilik sağa sola yukarı aşağı, yani ille de üçe ikilik olacak. Yani üç sağa gidiyorsan iki yukarı ya da iki aşağı gideceksin. üç yukarı gidiyorsan iki sağa ya da iki sola gideceksin. Bakalım o zaman C noktasına inmesi planlanıyorsa C'nin misal bir ikiye bir iki üç saparak F'ye inebilir. Hemen yukarıya bakalım. bir iki üçe bir iki desem bakın D olmuyor. D iptal. Sola doğru iki olsaydı burada olması gerekiyordu. Ya da bir iki üç deyip buraya gitsem burada da kimse yok. Aşağı inseydim burada da kimse yok. Gördüğünüz gibi arkadaşlar sadece F noktası oluyordu. elli sekizinci soruda ise geniş açıyı soruyor. Bakın A şıkkı dik. B şıkkı yüz seksen derece doğru açı. C şıkkı dar bir açı. Ama gördüğünüz gibi dokuzu yani doksan dereceyi geçen D şıkkı bir geniş açıdır. elli dokuzuncu soruda ise diyor burayı böyle kestikten sonra şu hale alınca bir daha kesiyor diyor. Bir daha kesersem ne olur arkadaşlar? Bu kenar şu şekilde oluşur. Böyle, şöyle, oradan buraya, şöyle köşeleri de belli edelim ki şöyle köşeleri belli edersek şayet daha hızlı anlarsınız. Buraya geldim böyle, böyle, böyle. Şuralarda iyice belli edelim. Şimdi iyice belli ettiğimiz köşelere bir bakın arkadaşlar. Bir sayacak olsak bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on birgen oldu. Aşağıdaki verilen özellikler hangi dörtgen veya dörtgenler için doğrudur? Bütün kenar uzunlukları birbirlerine eşit değildir diyor. O zaman şu kareyi iptal ederim. Şurada da bir kare var, onu da iptal ederim. dört tane iç açısı vardır diyor. E, paralel kenar yamuk, bunların hepsinin dört tane iç açısı var. Buradan bir şey yiyemeyiz. Karşılıklı kenarları birbirlerine paraleldir der demez yamuk olamaz. Yamuğun hadi burası paralel de buralar paralel değil. Bakın şurasıyla şurası paralel değil. O zaman ne yapacağız? Dikdörtgen paralel kenar. Bakalım dikdörtgene. Evet, karşılıklı kenarları birbirlerine gördüğünüz gibi paralel. Bir de paralel kenar düşünelim. Zaten paralel kenar ismini paralel olmasından dolayı alıyor değil mi? Bakın bu kenarla bu kenar paralel, burasıyla da burası paralel. Yani cevap Ceyhan. Musa aldığı elbiseyi dolabına kurmak istiyor. Dolabın rafını zemine paralel olarak monte etmek istiyormuş. Bakalım şıklara. A G'yi yapsa paralel olur mu? A G gördüğünüz gibi zemine paralel değil. Hemen gitti. B F'ye bakalım. B F. B F'miz zemine paralel mi? Cık, zemine paralel değil. Bu da gitti. C G'ye bakalım. C G'miz zemine paralel mi? Hayır, bu da gitti. A H'a bakalım. Gördüğünüz gibi A H zeminimize paralel arkadaşlar. Cevap D şıkkı yani.
altmış ikinci soruda kaç tane geniş açı vardır diyor. Bakın gösterelim. Birinci geniş açımız, aha burada bu bir geniş açıdır. İkinci geniş açımız, aha burada bu bir geniş açıdır. Ve şurası bir geniş açıdır. Bir de son olarak burası bir geniş açıdır. Kaç tane geniş açı oluştu? Gördüğünüz gibi dört tane geniş açı oluştu. Aşağıdaki şemada bir sinema salonunda bulunan koltuklar pembe renkle gösterilmiştir. Sinemaya gelen Can A beş numaralı koltukta oturmuştur. Bakın A'da ve beşte Can var. Bunun ismi Can'mış. Deniz ise Can'ın üç koltuk solunda ve dört koltuk yukarısında. bir, bir, iki, üç koltuk solu, bir, iki, üç, dört koltuk yukarısında. Yani gördüğünüz gibi E ikide olur. E iki. Kırmızı renkli şekil için kesinlikle aşağıdaki kesinlikle doğrudur diyor. Şeklimiz gördüğünüz gibi yamuk. Karşılıklı kenar uzunlukları birbirine eşittir diyor. Hayır, yukarısıyla aşağısı birbirinden farklı uzunlukta, e, yanlış. Köşegenlerin uzunlukları birbirine eşittir diyor. Şimdi arkadaşlar bu yamuğun biz şöyle mi? Ay pardon. Şöyle mi yoksa bu kolunun bu koluna eşit olup olmadığını bilmediğimiz için birisi kısa birisi uzun da olabilir. Bu bir dursun. İç açıların ölçüleri toplam üç yüz altmış derecedir diyor. O bir dörtgen olduğu için bu kesin doğru. Karşılıklı iç açılar birbirine eşittir. Hayır arkadaşlar, karşılıklı iç açılar birbirine eşit olmayabilir. Örneğin bakın şu da bir yamuk ve şurasıyla şurası eşit değil. Hatta şu dar açıyla burası da eşit değil. Ha, dolayısıyla bu da olmaz. Kesin doğru olan C şıkkıdır. Şekildeki muzları bizim maymunumuz yiyecekmiş ve o muzlar bir çokgenin köşelerinde bulunuyormuş. Hemen çizelim o zaman, bu çokgenimiz kaçgen olacak acaba diyelim. Çizdik. Zaten arkadaşlar her biri bir köşedeyse muz sayısı kadar e, çokgendir deriz. Mesela burada kaç tane muz var? altı tane. O zaman bu bir altıgendir dersiniz. Çokgenler kenar sayısına göre ya da köşe sayısına göre adlandırılabilir. altı köşesi varsa altıgendir. Çokgenler kenar sayılarına göre isimlendirilir diyor. E bu doğru. Köşeye de göre isimlendirilebilir. Kenar, kenara göre de isimlendirilebilir. Bir dikdörtgenin dört tane köşegeni vardır diyor. Hadi bir çizelim bakalım dikdörtgenin dört tane miymiş? Bir burada var, bir de burada var. Başka da yok. İki tane demesi lazım. İki taneyi yazalım. Buna yanlıştır diyelim. Bir çokgenin köşegeni çizilirken komşu olmayan iki köşe birleştirilir diyor. Şimdi gençler bakın. Bu kendisine komşu olmayan, yani burayla bura hariç böyle çizdiğimde köşegen olur demek istiyor. Aynen de öyle. Köşegenin zaten sözlük manası da o. Kendisine komşu olmayan başka köşelere çizilen doğru parçalarıdır. O zaman bu üç de doğrudur. Cevap C şıkkıdır. Aşağıdaki çokgenlerle ilgili bazı bilgilerin hangisinin doğruluğu kesin değildir? Çokgenler kenar sayılarına göre isimlendirilir. Kesin doğrudur. Köşeye göre de isimlendirilir. Çokgenlerin kenar uzunlukları eşittir. E arkadaşlar, aha şu bir çokgen misal.
Bunun kenar uzunlukları birbirlerine eşittir diyebilir misin? Diyemezsin. Bu kesin değil. Kesin değil arıyorduk. Öbürlerine de bakalım. Çokgenlerde kenar sayısı köşe sayısına eşittir. Aynen bu dörtgense dört köşesi vardır. dört de kenarı vardır. Doğrudur. Dörtgenlerin dört tane iç açısı vardır. Bak bir, iki, üç, dört. Kaçgen diyorsan o kadar iç açıdır. Beşgen derse beş tane iç açıdır. Yani bu da kesin doğrudur. Şekilde M ile N yukarıdaki noktalardan hangisiyle birleştirilirse ikizkenar üçgen olur diyor. Çocuklar çok açık ortada değil mi? R ile birleştirmeliyiz ki gördüğünüz gibi bu kenarım da benim üçe üçlük, bu kenarım da benim üçe üçlük olsun. Dolayısıyla bu kenarlar birbirlerine eşit olsun. İkizkenar üçgen diyeyim. Yani R ile birleştirmeliyiz. Aşağıdaki verilen çokgenlerin hangisinin tüm iç açıları ölçüsü birbirinden farklı olabilir? Karenin bir kere hepsi aynı doksan derece. Yani bu olamaz. E, dikdörtgen de aynı şekilde dik dörtgen diyoruz. Bütün açıları dik açıdır. E, o da olamaz. Paralel kenarın da karşılıklı açıları birbirine eşitti. Burayla bura, şurasıyla da burası eşitti. E, ama yamukta kesin değil. Farklı farklı olabilir. A ile diyor C'yi de birleştirdiğimde nasıl bir üçgen olur diyor. Bakın arkadaşlar şu açımız bizim nereye gelmiş? yüz yirmi derece. Burası yüz yirmi derece. Bir üçgende geniş açı varsa bir tane onun adına biz geniş açılı üçgen diyorduk. Aşağıdaki üçgenlerin hangisinin tahtada elemanları verilen üçgenden biri değildir diyor. Şimdi burada bir doksan derece varsa bir üçgende bir kere dik açılı üçgen var. Peki bütün açıları farklı mı? Farklı. Bütün açılar farklıysa bütün kenarlar da farklıdır. Çeşit kenar üçgendir ayrıyeten. Şimdi bu ikinci veride yüz yirmi derece diyor mu? Diyor. yüz yirmi derece diyorsa o bir geniş açılı üçgendir. O zaman eşkenar üçgen yukarıda yoktur. Zaten eşkenar üçgen bütün kenarları aynı. Bütün açıları da altmışar dereceydi. Hemen çizelim mi? Bakın bu bir eşkenar üçgen dediğimde üç kenarında eşit uzunlukta ve de altmış, altmış, altmış olması lazım. A B C'de paralel kenarında A ile C'nin toplamı iki yüz yirmiymiş. Paralel kenar diyor. Zaten A ile C birbirine eşittir. Karşılıklı açılar eşit. O zaman bu iki yüz yirmiyi gelin siz de bir ikiye bölelim. yüz on derece, yüz on derece olsun. Yani burası da yüz on derece, burası da yüz on derece. Biz başka ne öğrendik sizle arkadaşlar? Burayla buranın toplamının yüz seksen yaptığını öğrendik paralel kenarda. E yüz seksenden de yüz onu çıkartırsam ne kalır geriye? yetmiş. Farklı yoldan çözmek isteseydiniz zaten üç yüz altmıştan bu iki yüz yirmi dereceyi çıkartır yüz kırk. yüz kırkı da ikiye bölerdiniz. Burada yetmiştir öğretmenim, burada yetmiştir demeniz gerekiyor. Sınavların sevdiği soru tarzlarından birisine geldik. Bu bir ikizkenar üçgenmiş. Bu bir ikizkenar üçgense burası seksen seksen topladım yüz altmış. yüz seksenden de çıkartıp şuraya yirmidir diyebilirdim. Yani açılardan herhangi birisi yirmi ve de seksen olabilir. Peki başka ne olabilirdi?
Bu açı bu açıya eşit olabilirdi. Yani bu kenar bu kenara eşit olabilirdi. yüz seksenden biz bu sekseni çıkartırdık. yüz eşit olan açıların toplamı yüz ise ikiye bölüp elli elli de olabilir diyebilirdik. Yalnız karşımıza hiç yetmiş çıkmadı. Fark ettiniz değil mi? Şekilde üçgenin farklı farklı açılarını şöyle dikdörtgen olacak şekilde bir araya getirmişler ve de üçünün toplamı gördüğünüz gibi bir doğru oluşturmuş. Bir doğru kaç derecedir arkadaşlar? yüz seksen derecedir. O zaman bize neyi ispat etmek istemişler? Bunlar üçgenin iç açılarının toplamının yüz seksen olduğunu göstermeye çalışmışlar. C şıkkına bakar mısın? Üçgen iç açıları toplamı yüz seksen derecedir. İşte onu demek istemişler. Aşağıdaki eş kareli zeminde gösteren iki tane üçgen verilenlerle ilgili açıdan hangisi yanlıştır diyor. Tamam, A B C açısı dar açılıdır diyor. Bir kere A B C açısı geniş açılıdır. Yanlıştır diyordu. Al sana yanlış. Diğerlerine bakalım. D E F geniştir diyor. Geniş açılıdır. Doğru. D E F ikizkenar üçgendir diyor. Şimdi bakalım koduna. bir, iki, üçe birlik şu kenar. Buraya üçe bir diyorum. Bakın burası da yine bir, bir, iki, üç. Burası da üçe birlik. Yani bu kenarla bu kenar birbirlerine eşit ikizkenar olur. A C D F'ye eşittir diyor. A C'miz bakın bire üçlük, üçe birlik yani. D F'miz de üçe birlikti. A F'miz de üçe birlik. O zaman birbirlerinin uzunlukları eşittir. Ciddi ciddi A yanlıştır. Akın cep telefonunun ekran görüntüsünü aşağıda vermiştir. Telefon açma şifresi bir altı yedi iki. Hemen bakalım. bir altı yedi iki. Şimdi bu şifre hangi şıkta vardır diyor. Gördüğünüz gibi A şıkkında belli. Kareli kağıt üzerinde L noktasının dört birim sağında dört birim yukarısında bir K noktası. dört sağı bir, iki, üç, dört sağ bir, iki, üç, dört yukarısında. İşte bu noktaya biz K noktası diyormuşuz. Sonra da L noktasının sekiz birim yukarısında hemen bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz birim yukarısında yine ne noktası işaretliyormuşuz? M noktası. K, L, M noktalarından bir üçgen elde edecekmişiz. Elde edelim. Üçgeni çizdik. Üçgenin ismini vermeden önce size bir tüyo verelim arkadaşlar. Çaprazdan gelip çapraza gidiyorsan burası kesinlikle doksan derecedir demiştik önceki videolarımızda. Bakın K açısına çaprazdan geliyor, çaprazdan gidiyor. K açımız kesinlikle doksan derecedir. Bir kere dik açılı olacak. A ile C gitti. Bir de kodlara bakalım. K L'mizin kodu gördüğünüz gibi bir, iki, üç, dörde dörtlük. dörde dört. Bakın bir, iki, üç, dört. Şu kenarımıza bakalım. bir, iki, üç, dörde bir, iki, üç, dört. Bu kenar da dörde dörtlük. O zaman bu kenar bu kenara eşit olan ikizkenar bir üçgendir.
Aşağıda birim kareyle ayrılmış zemin üzerinde Türkiye haritası verilmiş. Mersin Ardahan arasındaki doğru parçası bin iki yüzmüş. Şimdi koduna bir bakalım arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş, altıya bir, iki, üç, dört. altıya dört neymiş? bin iki yüz. Peki altı yüz kilometre uzunluğu der demez ben hemen bunun orta noktasını alırım. Çünkü bin iki yüzün yarısıdır altı yüz. Koduna tekrardan bakarım. bir, iki, üçe, üçe ikilik. Yani şöyle yazalım. üçe ikilik bir kod ne yapıyormuş? altı yüz kilometre yapıyormuş. Hangi iki şehir arası çizilebilir bu şekilde diyor. Çanakkale Konya arasına bakalım. Çanakkale Konya arası bir, bir, iki, üç, dört. Yani şöyle çizdiğimde dörde birlik olur. Olmaz. Isparta Yozgat arasına bakalım. Isparta Yozgat arası. Çektim çizgiyi bir, ikiye bir, iki, üç. Yani üçe ikilik. Aha, Isparta Yozgat arası olur. Aşağıdaki çokgenin bazı özellikleri verilmiştir. Köşegenlerinden birisi A B'dir diyor. Şimdi A şıkkından bakalım. Şöyle sırasıyla harflendiriliyordu biliyorsunuz değil mi? A, D, B, C sırasıyla harflendirdim. A B bir köşegenidir. A B bir köşegen. Doğru. Kenarlardan birisi A D'dir. Evet, A D bir kenardır. Doğru. A şıkkından ekmek yiyemedik. Diğerine bakalım. A B C D paralel kenarı diyor. Hemen bir paralel kenar çizelim. A, B, C, D sırasıyla isimlendirilelim. Sonra A B'si neydi bunun? A B'si bir köşegendi. Bakalım köşegeni bu A C. Şuraya baktım D B. A B bir köşegen değil, bir kere bir kenardır. O zaman B şıkkı olmadı. Direkt iflas. Bu şeklimizin üzerinde hareket ederken sağa doğru giderken gördüğünüz gibi A diyor. Sola doğru giderken sol yerine B, yukarı doğru giderken de Y demiş. Ona göre çizeceğiz. Şimdi bakalım başlangıç noktasından bir birim yukarı. Hemen bir birim yukarı geldik. Sonra üç tane B. B ne demekti? Solaydı. üç, bir, iki, üç. Geldim buradayım. Sonra üç tane yukarı diyor. bir, iki, üç tane yukarı geldim buradayım. iki tane A tarafına. A tarafı burasıydı. iki tane geldim. bir, iki tane. Aha buradayım. Sonra bir tane yukarı. Yukarıya geldim. Hangi noktaya gitmiş oldum? L noktasına gitmiş oldum. seksen birinci soruyu da yine aynı kodlara göre yapacağız. Bu taraf A'ydı, bu taraf B'ydi, bu taraf da Y'ydi. Bakalım üç yukarı diyor. bir, iki, üç. Aha buradayım. iki A diyor. Yani sağa doğru bir, iki gittim. Aha buradayım. bir yukarı diyor. bir yukarı gittik buradayız. bir B diyor. B'ye de gittik buradayız. bir yukarı diyor. N'den çıktık. Biz N'den çıkmak istiyorduk? K'dan. A şıkkı ekmek yedirmedi bize. B şıkkına bakalım. bir yukarı. Yukarı gittim buradayım. üç A tarafına bir, iki, üç A tarafına geldik. iki yukarı bir, iki yukarı geldim. beş tane B tarafına bir, iki, üç, dört, beş tane B tarafına geldim. Ve iki yukarı diyor. bir, iki. K'dan çıktık. Doğru. Cevap Bursa.
Az önce üçgenden de ispat etmiştik. Şimdi de dörtgende ispat ediyoruz. Gördüğünüz gibi bu dört tane farklı renkteki açının toplamı bir yüz yuvarlak açı belirtmiş. Yüz yuvarlak açı kaç derecedir? üç yüz altmış derece. Buna tam açı diyorduk. O zaman dörtgenin iç açılarının toplamı üç yüz altmış derece olduğunu ispatlamışlar. seksen üçüncü soruda tavşanımız havucun birisini alıp B noktasına gidip deliğe kaçacakmış. Yalnız bu havuç ile B noktasındaki arasındaki yol birbirine eşit olacakmış. Bakalım bakalım birinci havucu alacak olsa birinci havucumuzun kodu ne arkadaşlar? bir, ikiye bir, iki, üç, dört. dörde ikilik bir kod olur. B'ye varacak olsa bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekize ikilik bir kod olur. Yani şurası sekize ikilik. Sizce dörde iki ile sekize iki eşit midir? Değildir. Yani bir numaralı olamaz. Hemen ikiye bakalım. iki numaralı havucu alacak olsak bir, iki, üç, bir, iki, üç, dört, beş. ikiye beşlik pardon üçe beşlik bir kodla geldi. Şimdi B'ye varalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yediye bir. yediye birlik bir kodla da buradan gitti. Eşit mi? Hayır. üç numaralı havuca varalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı sağa, iki aşağı. Yani burası ne koduymuş? altıya ikilik bir kodmuş. Şimdi B'ye bakalım. bir, iki, üç, dört, beş, altıya bir, iki. Aha burası da yine ne oldu? altıya ikilik bir kod oldu. O zaman cevap üç numaralı havucu almaktır. Bu makasın her bir ucu kırk derece açılabiliyormuş. Yani şöyle orta nokta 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 çizdiğimde işte şurası en fazla kırk, yani burası da yine en fazla kırk oluyormuş. Yani bir makasın ağzı en fazla o zaman seksen derece açılıyormuş. seksenden az da olabilir istersen. En fazla seksen, yetmiş olur, altmış olur. Ama doksan derece açılamaz. doksan derece seksen dereceden büyüktür. Aşağıdaki dörtgende A D K yirmiymiş. B K D C'ye eşitmiş. B K burada. D C'miz ise burası. Bu bir dikdörtgen değil mi? Yani D C ile de A B eşit olduğu için ben direkt burada ikizkenar üçgen yapabilirim. Evet, şuradaki açıyı bulalım şimdi sizinle. Köşe açısı dikdörtgenin kaç dereceydi? doksan. doksandan bu yirmi dereceyi çıkartalım, yetmiş. Burası kaç dereceymiş? yetmiş. Şimdi gençler ikizkenar üçgenin köşe açıları birbirlerine eşit değil midir? Orası yetmiş ise burası da yetmiştir. E, yetmiş yetmiş kaç yaptı? yüz kırk. yüz seksenden de yüz kırkı çıkartalım geriye. Aha da bu açıya kaç derece kalır? kırk derece kalır. Bana A B K'yı soruyor. Bakın zaten gördüğünüz gibi kırk derecelik açıyı soruyor.
E B A T V matematik dersini izledikten sonra teneffüs vaktinde ekranda çıkan cümledeki harfleri inceleyerek öğrendiklerini tekrar etmek isteyen Gamze birbirine doğru parçaları olan harfleri bulup defterlerine yazmıştır. Aşağıda hangisi bunlardan birisi olamaz diyor. Şimdi Z olur mu? Z'yi büyüteyim sizin için. Bakın Z olur. Z'nin şu kenarıyla bu kenarı birbirine paraleldir. Yani bu oldu. N'ye bakalım. N'mizin de bu şekilde yaptığınızda gördüğünüz gibi şu kenarı ile şu kenarı birbirlerine yine nedir? Paraleldir. N de olur. E'ye bakalım. E'de bakın bu ortadaki ve üstteki gördüğünüz gibi bunun üçü de birbirlerine paraleldir. E de olur. Ama A olamaz. Cevap ne olur? A şıkkıdır. Bu tangramda diyor bu çokgenlerden hangilerinin örneği vardır diyor. Şimdi gençler bir kere üçgen birinci şekil, ikinci şekil, üçüncü şekil, dördüncü şekil, hatta şuradaki beşinci şekilde üçgen kaynıyor. Yani bir kesin var. Kare diyor. Kare en dıştaki şeklimiz bir karedir. Hatta şuradaki mor şeklimiz de bir karedir. Kare de var. Paralel kenar diyor. Paralel kenar gördüğünüz gibi şu kırmızı şekil bir paralel kenardır. Paralel kenar. O zaman bunun üçü de bu tangramımızda mevcuttur. Beşler seksen sekizde bırakalım. Sizi yormayalım. Son videomuz en kısa zamanda gelecek. Görüşmek üzere. Bay bay.